Ne güzel. Pek bilgim yoktu açıkçası. Hani kapalı mı açık mıydı bilmiyordum ama
Daha önce müze olarak kullanılıyordu. Şimdi cami.
ibadete mi açıldı?
Evet, şimdi cami olacak.
Güzel. Gideriz ya bir cuma namaz kılmaya.
Peki bu sizi mutlu etti sizi.
Sevindim. İnançlı biriyim ben ama dış görünüş olarak çok yargılıyorlar. Bir şey demiyorum artık, alıştım yani.
Peki bu sizin oy verme davranışınızı etkiler mi?
Arkadaşım da keza öyleydi. Siyasi görüşüm yok.
Peki.
Dini görüşüm var ama siyasi görüşüm yok.
Yani şöyle, Türkiye'de zaten birçok cami olduğunu düşünüyorum ve Ayasofya'da tarihi değerlerimizden bir tanesi. Bu yüzden hani bir müze olarak ona saygı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ama Fatih Sultan Mehmet Han'ın bedduasını üzerimize almak sizce daha mı doğru?
Bu konuyu yani o şekilde değerlendirmemiz gerektiğini düşünmüyorum. Bu çok farklı bir boyutta.
Neden Ayasofya'yı bize hediye eden kim?
Tabii ki öyle ama hani Fatih Sultan Mehmet'in bedduasından dolayı ve şu anki günümüzün şartları çok farklı ve bizim tarihi bir değerimiz, bunu korumamız gerekiyor. Yani cami olarak da kilise olarak da kullanılmasını doğru bulmuyorum.
Peki müze olmasını teklif eden ilk kimdi?
Hatırlamıyorum maalesef.
Amerika. Yani Amerika'nın sözünü dinledik biz. Gayet de yerinde bir karardı diyorsunuz.
Hayır, Amerika'nın sözünü dinlemek olarak bakmıyorum. Bazı tarihi değerler zamanla bu şekilde kullanıma açılabilir. O yüzden ben müze olması gerektiğini düşünüyorum.